Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle iki renkle çalışacağım bugün. Yani hepsi ayrı ayrı çalışacağız. Bir normal bluzluk için göstereceğim. Bu böyle zincir ipimiz arkadaşlar. Bundan çok güzel bluz yapabilirsiniz. Ben şöyle Alize'nin Burcum Batik'ten de arkadaşlar böyle şal için başladım veya kışlık kazak için bu ipten yapabilirsiniz. Yazlık kazak için arkadaşlar bundan ve böyle çok ince şal yapmak için de yine bu ipi kullanabilirsiniz. Bu zincir ip arkadaşlar ben Instagram'dan Saltıklar Fan olarak yazarsanız çıkar. Ben o siteden almıştım. Siz de oradan alabilirsiniz. Sormak isteyenlere buradan da söylemiş olduk. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Modelimiz 6 katlarından oluşuyor. 6 katlarında zincirler çekebilirsiniz. Ben tığımı da 2,5 numara kullandım. Siz 3 de kullanabilirsiniz. Bu benim elime yatkın diye ben bunu kullandım arkadaşlar. Şöyle istediğimiz kadar zincirlerimizi çekip hazırlayalım. Ne yapacaksanız bundan çok güzel şal olur arkadaşlar. Benim için yeterince zincirimi çektim. Buradaki baştaki birinci zinciri atlıyorum. İkinci zincirden ilmek çıkarıyorum. Şöyle tunus işi gibi yapacağız arkadaşlar. Aslında tunus işi modelimiz. Tunus tığı da kullanabilirsiniz ama tığla çok rahat yapabiliyoruz. 3, 4, 5, 6. Buraya 6 tane ilmek çıkardım. Şöyle hemen ikinciyi getirip kapattım bir. Sonra şu çıkardığımız ilmekle şunla şunu beraber kapatıyorum. İkisini beraber kapattım. Yine şu ilmekle şunu kapatıyoruz. Hiç bilmeyenler için. Bu şekilde ördüm. Şimdi normal tunus işi gibi almıyoruz. Hemen buradaki ilmeğe battım. Burada şöyle bir boşluğumuz var. Bu boşluktan arkaya batıyoruz. Tekrar boşluktan arkaya batıyorum. Şöyle ilmeğimi batıyorum. Şu ara boşluğumuz var arkadaşlar. Hemen buradan batıyorum. Yine gördüğünüz gibi ara boşluğumuz var. Ara boşluktan arkaya battım. Ve son ilmeğim şöyle, son ilmeğimi de bu şekilde alıp kapattım. Yine tek, çift, çift kapatıyorum.
2 sıra oldu. Şimdi 3. sıramızı yapıyoruz. İlmeğimi çıkardım. Tekrar buradan batıp aradan batıyorum. Buradan batıp aradan batıyorum. Buradan batıp aradan ilmeğimi çıkardım ve son ilmeğimi çıkarıyorum. 6 tane olana kadar çıkarıyorum. 6 tane oldu. Bunu tek, diğerlerini çift, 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 çift kapattım. 3 sırada ben bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle şişli örülmüş gibi olacak. Siz isterseniz birkaç sıra daha yapabilirsiniz. Yani sorunu yok. Her sıra için bir tane fazla zincir çekeceksiniz sonra. Tekrar buradan aynı örer gibi battım. Bunların ikisini beraber kapatıyorum. Sık iğne gibi. Tekrar buradan batıp aradan çıkarıp ikisini beraber kapatıyorum. Bir sonrakine geçip ikisini beraber kapattım. Şöyle yine aynı şekilde örüp ikisini beraber kapattım. Bir sonrakine geçiyorum. İlmeğimi çıkardım. İkisini beraber kapattım. Bu şekilde burayı tamamlamış olduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane buraya zincir çektim. Aşağıdan da 6 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane atlıyorum. 7. ilmeğe batıyorum. İlmeğimi battım. Şöyle kaydırma yöntemiyle kapattık. Şöyle bir görüntümüz oldu. Tekrar buradan yine ilmek çıkarıyoruz. Şu 2. Bu baştaki de 1 sayıyorum kapattığımızı. Sıradakine batıyorum. 2, pardon 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptık. Yine aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. Kapattım. 2 2 kapatıyoruz. Bir sıra daha göstereyim. Ben bunu kamera arkasında tamamlayayım. Yine ilmeğimi battım. Aradan batıyorum. Gördüğünüz gibi yerimiz belli zaten. Buradan batıp ilmeğimi çıkardım. Hemen bir sonrakinden batıyorum. Bir sonrakinden arkadan alıyorum. Bir sonrakinden ve son ilmeğim. Son ilmeğim şöyle arkadaki iki ipten beraber alıyoruz. Çıkardım ve bunları baştakini tek, diğerlerini 2 2 kapatıyoruz. Şu ilmekle 2 oluyor yani. Tekrar örüyorum. Üçüncü sıramız zaten. Burayı gösterdim diye hızlı hızlı geçiyorum.
Tek, çift, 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 çift kapattım. Yine aynı şekilde örüyorum, kapatıyorum. Örüyorum, kapatıyorum. Örüp kapatıyorum. Örüp kapattım ve sondakine batıp örüp kapattım. Bir tane zincir çektim. Tekrar 6 tane zincir çekip buradan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Benim için 2 tane yeterli. Bir tane zincir çektim, döndürüyorum. Şimdi şu ara kısımdan batıyorum. Sık iğnenin bir sonrakinden geçiyorum. Şöyle sık iğnenin içinden geçtim. Buraya sık iğne örüyoruz. Tekrar bir sonrakine geçiyorum. 2. Tekrar bir sonrakine geçiyorum. 3. Tekrar bir sonrakine geçiyorum. 4. Zaten başta da vardı. Şimdi şu sondakini arkadaşlar şöyle üstten batıyorum. Üstten batıp sık iğnemi yapıyorum. Tekrar 6 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zinciri çektim. Şimdi burası önemli. Buraya dikkat edin nasıl battığımızı. Buradan getiriyorum. Şöyle altından üste doğru sık iğneden çıkıyorum. Buraya sık iğnemi bu şekilde yapıyorum. Tekrar sıradakine batıyorum. Hemen önündekinden batıp bir sonrakinden çıkıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve sondakine şöyle üstten batıyorum arkadaşlar. 6'yı tamamladık. Şimdi burada 5 saydık ama baştan zaten zincir çekip döndüğümüz için arkadaşlar. Yani yanlışlık yok. Tekrar bir zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum. Şöyle modelim oluşmaya başladı. Şimdi gözükmüyor ama çok hoş bir model. Bu baştaki şöyle bu deliği atlıyorum. Sık iğnemizi atlıyorum. Bir sonrakine bu bunun arkadaşlar. Bir sonrakinden başlarsanız daha güzel olur. Hemen ilmeklerimi çıkarıyorum tekrar. Şöyle 4 ve sondakine batıyorum. Gördüğünüz gibi yerimiz belli. Sondakine batıp 6'ya tamamladım yine ilmek sayımı. Tekrar bunu tek kapattım. Diğerlerini 2 2 kapatıyorum.
Tekrardan yine aynı şekilde örüyorum. Buraya 3 sıra öreceğiz. Burayı hızlı geçelim. Daha önce zaten altta göstermiştim. Tek kapattım. Çift, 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 çift kapattık. Üçüncü sıramızı yapıyoruz. Tek, çift, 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 çift kapattım. Tekrar şimdi kapatma bölümümüze geldi. İki tanesi çıkardım, ikisini beraber ördüm. Sıraya batıp ikisini beraber yine kapatıyorum. Sıraya batıp ikisini beraber kapatıyorum. Sıraya batıp ikisini beraber kapatıyorum. Sıraya batıp ikisini beraber kapatıyorum. Bu sırayı tamamlamış olduk. Şimdi 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buraya nasıl batıyoruz arkadaşlar? İlmek çıkaracağız. Buraya battım. İlmeğimi çıkardım. 2 ilmeğimiz var. Bunu getirip diğerini içinden kaydırma yöntemiyle kapattık. Tekrar şimdi sıradakilere batarak ilmeklerimizi çıkarıyoruz. 3, 4, 5. Bura başlangıç kısmıydı arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir çekmiştik. Oraya da batarak ilmeğimi çıkarıyorum. 6 tane yine ilmeğimiz oldu. Tekrar bunları da 3 sıra yapalım. İkinci sıramı örüyorum. Daha kalın bir tığ kullanırsanız böyle daha da güzel olur arkadaşlar. Tek, çift, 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 çift kapattım. Yine buradan üçüncü sıramı yapıyorum. Tek, çift, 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 çift kapattık. Şimdi kapatma sıramızdayız. Son sıramız ve kapatıyorum. Ben 3 sıra 4. de kapatıyorum. Siz bunu istediğiniz kadar eksiltip yükseltebilirsiniz.
Ve son sıramız. Şimdi tekrardan bir tane zincir çekiyorum. Bu baştaki sık iğneye batıp tekrar buradan sık iğnelerimizi yapıyoruz. Az evvel yaptığımız sıra tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Burada 5 tane oluyor. Yalnız başta bir tane zincir çekiyoruz. İsterseniz 2 de çekebilirsiniz. Kolayca batmak için sonunda. Burada 5 tane oluyor o yüzden. Zincirle beraber 6 olmuş oluyor. Ve sondakine şöyle üstten batıyorum. Son sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Hemen buradan aşağıdan yukarıya doğru batıyorum. Tekrar hemen sık iğnelerimi yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve sonuncuya üstten aşağı batıyorum ve 6. Bir zincir döndürüyoruz. Tekrar çıkarıyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunu şöyle ters tarafından üzerine bir tane bez örterek ütülerseniz şöyle kalıp gibi oluyor. Çok güzel bluzlar yapabilirsiniz dediğim gibi. Ben şimdi batik iple de yapayım. Hangisini sizin hoşunuza giderse onunla beraber yapabilirsiniz. Batik iple büyük bir parçada yaptım, tamamladım. Batik iple de çok güzel oldu arkadaşlar. Bu iplerden alıp çok güzel böyle aslında hırkalar yapabiliriz. Çok hoş olur diye düşünüyorum. Böyle bol salaş hırkalar seviyorsanız çok güzel olur diye düşünüyorum. Tabi yelek de çok güzel olur bu modelden. Yelek de yapabilirsiniz. Sizin hangisi hoşunuza gittiyse ben ikisini de göstermiş oldum. Ondan yaparsınız. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.